Selçuklu Sanat ve Tasarım Atölyesi yeni dönemde sunacağı atölye etkinlikleriyle eğitime değer katacak. Bu yılda önemli bir farkındalığa daha imza atan Sanat ve Tasarım Atölyesi her çarşamba günü atölye faaliyetlerini farklı bir köy okulunda gerçekleştirecek. Yeni dönemin ilk etkinliğinin adresi Sızma Mahallesi'nde bulunan Sızma Alparslan İlkokulu oldu. Okul bahçesine kurulan alanda eğitmenler eşliğinde atölye etkinliklerine katılan öğrenciler keyifli ve verimli zaman geçirdi.
Çömlek yaptım, resim çizdim. Ondan sonra topaç yaptık. Yani etkinliklerin hepsi çok güzel.
Bunları yapınca çok mutlu oldum. Duygularım değişti, fikirlerim değişti. Mesela sihirli renkler aktivitesini çok beğendim.
Eğitime her daim büyük önem verdiklerini ifade eden Selçuklu Belediye Başkanı Ahmet Pekyatırmacı, her yıl binlerce çocuğumuz örgün eğitimlerinin devamını sağlayacak şekilde Milli Eğitim Müdürlüğümüzün koordinasyonuyla buraya gelerek merkezimizden yararlanabiliyor. Atölyemizde çocuklarımızın da içerisinde yer almaktan mutluluk duydukları çok farklı bir ortam var ve burada yer alan çeşitli atölyelerimizden her yıl binlerce öğrencimiz faydalanma imkanı buluyor. Bu yıl merkeze uzak mahallelerimizdeki çocuklarımızın da bu eğitimlerden yararlanmalarını istedik. Her hafta çarşamba günleri atölyelerimizi farklı dış mahallelerimizdeki okullarımızda kuracağız. Amacımız burada eğitim alan çocuklarımızı da bu aktivitelerden en iyi şekilde faydalandırmak. Selçuklu Belediyesi olarak çocuklarımızın geleceğe donanımlı bir birey olarak hazırlanmaları adına onların her zaman destekçisi olmaya devam edeceğiz ifadelerini kullandı.